Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lichess üzerinden satranç oynayacağız. Johnson'la kapışacağız. Birer 0 balıkta. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar videonun konusu şu. Birer 0 Johnson'la 3 tane maç yapacağız. 3 mü? Çok mu? Gördüğünüz gibi bu kaybeden bu acı biberden yiyecek. 3 mü olsun? Kaç video olsun? Kaç maç olsun?
2.
Tamam, 2 maç yapacağız. İkişer maç. Ben 2 maç yapacağım kendi hesabımda. Johnson 2 maç yapacak kendi hesabında. Hesap değiştirmemizin nedeni hesaplarımızın puan, yani güç değerinin farklı olması. Şimdi uzatmadan başlayalım bence.
Bir de acının nasıl olduğuna bakmak için kokusundan anlaşılır.
Acı kokuyor ya bayağı biber.
Bildiğin zehir kokuyor. Hatta bir tane çerezlik atalım mı? Çerezlik dediğimiz yakıyor.
Şimdi değil. Tamam, videoya geçelim. Hemen birer 0 bir tane. Evet, rakibimiz 2250. Bu arada benim 2166 olduğuma bakma. Ben 2300'den düştüm 3 günde. Öyle şey yapmıyorum. <laughs> Tamam, rakibimiz güçlü.
Birinci maçı kazandı.
Maçı iptal etti. Baştan bir tane daha bulalım.
Adam çok...
Rakip. Tamam. Bu adam bakalım, bu adam. Tamam, az öncekiyle eşdeğer neredeyse. Hatta bir kez beni yenmiş. İyi, intikam günü.
Ana. Arkadaşlar abimin oynamasına bakın ya.
Aha, beleş.
Deli gibi böyle taramalı tüfek. Bir de bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğimiz gibi aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, lütfen.
Bugün bu videoya özel bir 40 like gelir mi? 40 like. Eğer 40 like gelirse bunun ikinci şeyi gelecek. Böyle diğer hani YouTuber'lar şey diyor. Eğer buna 100 bin, eğer buna 1 milyon, eğer buna 200 bin like gelirse biz o kadar küçüğüz ki 40 istiyoruz.
<laughs> Evet. Şimdi orada fil F3 yapmamın amacı şimdi bu hamleye karşı bu fili kaçabilmek yok. Eğer fil F3 yapmasaydım gidecekti. Bir tane alet kaybedecektim. Ne gerek var? Önde olsanız bile yani taş vermemeye dikkat edin. Satranç böyle bir şey. Çünkü her an her şey olabiliyor. Bir hamle oyunu değiştirebiliyor.
Bir arkadaşlar biz eskiden böyle Özer Ailesi kanalı böyle dev gibi 560 kişilik bir kanaldık.
Şimdi ama böyle 30 kişi abonelikten çıkmış.
Evet, mükemmel.
Benim çıt kırıldım, kalbim kırıldı.
Burada nasıl öğreniyor? Evet, mat. Çok güzel bir mat yaptık. Birinci maç tamam. Birinci maçta Johnson şu an dezavantajlı. Evet, hemen maça bir bakalım. Hemen maça göz atalım. C4 bu bir dakika. <laughs> Unuttum açılışın adını. Hayır. C4.
Şu
İngiliz açılışında. Aa, delireceğim şimdi.
Biz de hemen hatırlayıp geliyoruz arkadaşlar.
Allah Allah, nasıl gelmez aklıma English Opening. Heh, tamam. Şimdi çözüldü. Şimdi C4 İngiliz açılışı, at F6, at C3. Ben G3 tercih ediyorum genelde böyle konumlarda. Fil G7, Fianchetto filini seviyorum çünkü C4 konumlarda. At F3, E5, Rook, Rook ve kale E1. Şimdiki amacım bu piyonu E4 sürmek. Buna rakibim bunu fil F5 yapıyor ve ben burada tempolu bir şekilde sürmeme yardımcı oluyor. O tabi bu hızlı bir oyun olduğu için kaçırıyor bunu ve o fili boşta bırakıyor. Aslında biraz da şey bu. Mouse'u oraya önemliler falan var ya mesela rakip oynamadan sıra size gelmeden hamle yaparsınız.
Yani bir maç yapsak.
Böyle bir şey yaptı. At H4, amacım bu F5'teki piyonu almak ve bunu da gerçekleştirdim. Şimdi atı kaçtı. Ben bu fianchetto filini aldım çünkü benim siyah filim var ve rakibin siyah kareleri çok zayıf olacak. Hem de bu piyon yok zaten rakibin. Şimdi ben burada aslında amacım buydu da ben hemen... Aa, bir dakika, bu daha iyiymiş. Benim yaptığım analiz ikisinin arasında kaldı. Ben at D5 yaptım. Atla aldı. Piyonla aldım. Atı da kaçmadı. Burada yine birer sıfırın sorunu. Atı aldım hemen. Burada hızlıca geliştim ben taşlarımı. Şimdi burada eğer bu fili atıyorum D3'e gelseydim. Şimdi burada şöyle bir sorun vardı. O rakip F6 ile şimdi atıyorum ben bu fili kaçtım diyelim. Burada vezirle alıyor ve bayağı geri bir konumda düşüyorum. O yüzden ya bu fili verecektim ya da veziri verecektim. O yüzden bu konuma düşmemek için ben burada fil F3 vezirimi korudum ve şimdi F6 yapınca rakibim artık fili kaçabildim. Nedeni ise filim veziri koruyor. Oyun böyle ve yanlış hamle yaptı rakibim vezirleri değişerek. Ve şimdi burada çok güzel bir şiş attım. Kaleye kale şişi. Ve burada rakibin yapacak bir şey yoktu zaten ve burada 3 hamlede zaten mat gösteriyor. Onu hızlıca buldum. Tamam. <laughs> <laughs> Tamam, şimdi sıra Johnson'da. Bir maç yapmaya karar verdik çünkü video o kadar uzamasın.
Hadi ışınlanalım o zaman. Ay!
<laughs> Işınlandık mı ne?
Çok uzun bir yoldu. Evet.
Tamam, şimdi Johnson maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi güzel bir rakip.
Şöyle.
Johnson direkt çoban matı deneyecek rakibi.
Şöyle değişelim. Efe kanki mi Allah aşkına? Birisi beni izliyor. Ünlü oldum.
Rakibin arkadaş.
Ne yapsam? Rokum bozulacak şimdi. Şöyle yapayım. Alırsa da şöyle.
Rakip at C2 çatal istiyordu bu arada kaleyle şaha. Şu an rakibin çok güzel bir atı var orada.
Şöyle şunu.
O atı kovulmalı.
Şunu şöyle alınması için. No. Şöyle.
Bu at alınmalı.
Ondan sonra bunu böyle getirdim. Bunu da böyle aldığımda
Bence atı merkeze koymak daha iyi B5.
şimdi ay!
Delik kaydı. Johnson bitmedi oyun. Acı biber yersin bak.
Oo! Hayır, ben de yemek istemiyorum, çok acı.
Arkadaşlar biraz bu internet düzelsin, biz yeniden geliyoruz. Evet, internet geldi güzel. Can 10 saniye var.
Böyle.
Çok hızlı olman gerekiyor.
Hızlı benim göbek adım.
Ama rakibin süresi çok dikkatli oynaman gerekiyor. Şöyle kaç şey ekle.
Ay!
Oo, mis gibi acı biber yiyeceksin şimdi.
Hayır!
Evet, bir tane ben şimdi seçiyorum acı biberini. Gelsin. Evet, bir tane güzel bir acı biber seçelim. Tamam. Bu iki tanesini ye.
Arkadaşlar şu iki tanesi niye diyor? Şunların şekline bakın ya. Şunların şekline bakın.
3, 2, hızlı.
İğrenç kokuyorlar.
3, 2, 1.
Arkadaşlar bu benim son videom olabilir.
<laughs>
Buradan herkese selamlarımı. Konuşamıyorum biraz heyecandan.
Yemezsen eğer 3 tane daha yapacağım. Hadi hızlı. 3, 2, 1. Biz 2 dakika sonra açıyoruz.
Beren. <laughs> Ah, su getir.
Bir dakika geliyor. Nasıl acı mı?
Ağzım şu anda uyuştu. Dilimi hiç hissetmiyorum.
<laughs>
Tatın acı biberlerini almayın. Tavsiye etmiyorum.
Şaka yapıyoruz. Tabii ki öyle bir reklam kötüleme amacımız yok. <laughs> Sonra gidip de şey yapmayın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dakika. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Johnson'ın daha çok acı çekmesini istiyorsanız like atın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hepinize görüşürüz.
Acı çektireceğim bir dahaki videolarda buna.
Görüşürüz. Bay bay.